Merhaba arkadaşlar, bugünkü eFootball videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü eFootball 2025 videosunda takipçimlerle vs atıyoruz. Takipçim RMNS43 video takipçim. Abi vs atar mıyız dedi. Ben de hemen kabul ettim. Sorun yok dedim. O da kırmadı, hemen VS'mizi atıyoruz. Bekliyorum, hazır basmasını bastım. Arkadaşlar VS videosunu geçerken hemen bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hazır. Eğer VS atmak istiyorsanız pesplus0 kanalıma abone olun. Like oraya takip edin. Sonra da bana DM'den ulaşırsınız. Bu şekilde benim kadrom. Musiala'yı çıkarmıştık, koydum. Rakibim de kadrosu bu şekilde. Diyeceğim hiçbir şey yok. Mükemmel bir kadrosu var. Beni yenecek herhalde. Yani ben net yenildim bu sefer. Beni yenen ilk kişi olacak. Şimdiden eline sağlık. Diyecek bir şeyim yok. Tebrik ediyorum şimdiden. Ama hiçbir şey belli olmaz. Belki ben yenerim. Hiçbir şey belli olmaz. Göreceğiz. Bakacağız. Bekliyorum hazır basmasını. Bastı. Dortmund Almanya. Beckenbauer'ı kullanıyor. Uzun top muydu, top çevirimi miydi acaba? Unuttum şu an. Maç başladı. Victor Osimhen de var big time. Sanki biraz para yatırılmış kokusu geldi burnuma. Gareth Bale. Açtı kare, Ronaldo vurabilecek mi? Vuramadı. Pele var orada. Pele mükemmel. Sadece bir geriye gelen forvet, o biraz kötü. Geriye gelen fırsatçı golcü olsaydı çok iyi olurdu. Pickford. Belletti. Edgar Davids aldı. Verdi Belletti'ye. Lionel Messi açtı ortasını. Pele de orada. Verdi pasımızı Pedri. Aradan çok olmadı. Kurta, Pedri. Pas Messi'ye. Messi pas Guti'ye. Guti'nin pası Osimhen'de. Osimhen vurdu yandan dışarıya. Çok az farkla. Çok iyi oynuyor rakibimiz de, eline sağlık. Diyecek bir şeyim yok. Bakalım boşta kim var? Biraz daha Gareth Bale taraf biraz daha boşta gibi. Kafa vurabilecek mi? Vurdu ama Pele aldı. Pele bir top Osimhen'e doğru. Victor Osimhen.
Kardeşimizin. Yanlış yere pasımızı verdik, anlamadım nedense. Baskıdayız ama alabilir miyiz? Aldık. Verdik Gareth Bale'e. Gareth Bale. Geçtik Edgar Davids'i. Bir ara top yerden. Bir pas Griezmann'dan. Pedri'ye, Guti. Vuracak Anthony Griezmann, olmuyor. Kafa ikinci top. Vurduk uzaklardan, kalecisi Oliver Kahn. Taç kullanacağız. Dakika 13'te. Pedri top. Cristiano Ronaldo yanlış yere attık. Edgar Davids. Edgar Davids verdi. Cannavaro orada. Beckenbauer. Kafa baskıda. Kafa gidiyor. Kaleciden sekti. Taç kullanacak. Pele'ye doğru. Griezmann vurdu. Cristiano Ronaldo vurabilecek mi? Vurmadı. Verdi Cafu. Bir top. Zerabarto orada, yetişemedik. Aldı Zerabarto. Aldık Gareth Bale'e. Gareth Bale bir pas. Verdik. Pedri'ye. Pedri gidiyor. Gol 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 gol. Gol Pedri'den. Basamadık. Viver kaç yaptı. Pedri. Theo Hernandez. Alabilecek mi? Alamadık. Daha doğrusu pasını da veremedik. Yeniden de alamadık. Aldık Cannavaro ama. Tekrardan kaptırdık Cannavaro. Kimse yok orada. Offside. Bizim için iyi oldu. Bizim için çok iyi oldu. Kalecimizi kullandık. Gareth Bale taraf geçmedi ama. Pas. Kafa alabilecek mi? Aldı. Antoine Griezmann. Bir ara top. Gareth Bale. Victor Osimhen. O kartı iyi bir kart. Vuracağız, olmuyor. Ama devam ediyor. Oliver Kahn kullandı. Beckenbauer vurdu kafayla. Cafu. Verdik Beckenbauer'la. Pele. Baskıdaydı, alamadı. Pedri, Theo Hernandez gitti. Uzaklardan bir şut. Çok kötü gitti Theo Hernandez'in şutu.
Antoine Griezmann vurdu, kafasıyla olmadı. Beckenbauer pasını veremedi. Victor Osimhen gidiyor. Victor Osimhen uzaklardan denedi, olmuyor. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo bir kafa. Geçmedi. Belletti aldı o topu. Messi bir top. Gareth Bale vurdu. Pas. Zor. Cannavaro. Beckenbauer. Pickford. Griezmann. Olmuyor. Cafu. Bir uzun top denemesi Gnabry'den. Belletti aldı. Verdik Pedri'ye. Pedri bir top. Pedri vurdu. Yandan dışarıya. Kafa vuruşunda. Dakika 40, durum 1-1. Bir uzun top tekrardan. Beckenbauer, Pele aldı o topu. Beckenbauer aldı. Verdi Cafu'ya. Cafu bir top. Zé Roberto orada. Geçtik Zé Roberto'yu. Verdik Cafu'ya ama Edgar Davids izin vermiyor pasa. İyi tuttu topu. Kime oynayacağız? Griezmann'a doğru. Griezmann pas Rodri'ye geçmedi. Griezmann geri aldı. Gareth Bale'e. Gareth Bale. Gareth Bale. Rodri vurdu kafayı. Cristiano Ronaldo uzaklardan Oliver Kahn. Pedro vurabilecek mi? Vuramadı. Guti. Cannavaro orada. Cannavaro bas. Uzaklaştıralım direkt, hiç şeye gerek yok. Atak yemeği. İlk yarı sonucu durum 1-1. Hemen hazırımızı başladık. Rakibi bekliyoruz. Ama rakibin yedeklerinde kim var bakalım. Değişiklik yapacak mı? 3200'lük kolektif güce sahip. Çok iyi bir kadrosu var. Eline sağlık. İyi kadro dizmiş. Ama sanki büyük ihtimal sanki para yatırmış gibi. Tek atması zor yani bu kadar karta da.
Direkt çok kötü verdik. Theo'nun pası çok kötü. Cannavaro alabilecek mi o topu ama alması biraz zor. Alması biraz zor. Zaten belliydi alması zor oldu. Çok da belliydi. Beckenbauer fake şut denedi. Vurdu. Yandan dışarıya. Çok iyi Osimhen. Osimhen'in bu kartı çok güzel. Çok beğeniyorum. Bir Beşiktaşlı olarak da Osimhen'i de çok seviyorum. Cannavaro. Theo. Bir top Gnabry. Costacurta. Alamadı o topu. Geri çekim derken aldı. Belletti Rivaldo'ya. Rivaldo'ya oynanmış. Cannavaro. Ama biraz sarstı. Dengesini de bozdu. Griezmann. Gol. Gol Cafu'dan. Cafu gidiyor. Cafu'yu. Dediğim gibi Rivaldo Pickford izin vermedi o topa. O topa Pickford izin vermedi. Çok iyi oynuyoruz şu an. Çok sakin. Biraz ortaya getirelim. İyi atabilir ortaları. Kimse yok diyek. Gareth Bale'e taraf oynayalım ama Gareth Bale kaptırdı bir sefer bu kafa topunu. Dedi Pickford izin bırakmadı ama. İyisin Pickford. Çok iyisin Pickford. Seviliyorsun. Sanki biraz bu hesapta bir bombacısı yok ya. Bombacısı yok. Çok sevebilir de bir bombacısı yok ya. Vurdu. Griezmann uzaklaştırdı. Cristiano Ronaldo vuracak. Kafayla indirdi. Alabilecek miyiz tekrardan? Theo Griezmann vurdu kafayla. Gareth Bale indiremedi. Ronaldinho.
Rodri aldı. Cafu. Gareth Bale. Anthony Griezmann. Bir top. Cristiano Ronaldo vuracak mı, olmadı. Edgar Davids. Rodri. Pedro aldı. Bir top Cristiano Ronaldo olmuyor. Cafu. Bir ara top Gareth Bale. Gareth Bale bir bomba denemesi. Direkt. Theo uzaklaştırdı direkt. Hiç endişeye mal yok. Hiç boşuna atak yemeyelim. Rekord boşta ama. Aldı Gnabry. Pas denedi Kuza. Lardan dışarıya. Hiç endişeye mal yok endişeye. Rakip değişikliği yapacak dakika 78'de. Biz de bir hemen bir değişikliğimizi yapalım. Böyle bir deneyelim. Öyle yapalım. Kostic girsin bir de Kostic iyi olabilir. Bir de Haaland girsin. Hemen birisi talimatları da verelim. Çakılı kalma. Kostic'i. Çakılı kalma da verelim Haaland'a. Kontrol hedefte verelim Haaland'a. Bakalım ne olacak. Maç 2-1 şu an. Çok güzel, mükemmel bir maç. Tam ayarında. Çok güzel. Haaland'a doğru gider bu top. Maradona vuracak uzaklardan olmadı. On numara Batistuta aldı. Bir pas gelebilir Batistuta'dan. Ama biz izin vermedik. Erling Haaland. Theo. Beckenbauer. Pele bir çalım vurdu uzaklardan. Üstten dışarıya. Lütfen dikkat edelim.
Erling Haaland. Gareth Bale. Bir uzun top denemesi geçmedi herhalde. Aynen Serginho sok almış. Pele. Burada dışarıya. Bizden sekti top. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok ani ataklar yiyoruz şu an. Maradona ortada olsa ne olur? Hiçbir şey değişmez ama deneyelim. Erling Haaland'a. Tutamadı pas herhalde. Cannavaro top. Kostic'in pası Jamal Musiala. Geçecek biraz Costa Costa izin vermedi. Jamal Musiala. 90+3 verdi. Dakika 91'deyiz ama. Dikkat edelim. Çok güzel bir gol. Ve gol yedik. Jamal Musiala. Serginho. Batistuta. Theo. Filip Kostic. Ve ilk yarının sonucu durum 2-2. İlk yarının sonucu durum 2-2. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Değişiklik yapalım. Yanlışla tıkladım, özür dilerim. Daha yeni ekran görüntüsü aldım. Onun için de çok özür dilerim. Kim alabiliriz oyunu? Kimseye de alamayız. Güzel bir adamımız da yok. Güvendirecek. Atmak istiyoruz golünü. Ama dikkat etmemiz lazım gol atarken. Filip Kostic. Theo. Jamal Musiala. Belletti. Cannavaro. Serginho. Leo Messi. Vurduk. Dışarıya. Sonra da Pickford. Arkadaşlar bundan sonra bir karar aldım. Artık uzatmalar olmayacak. Çünkü çok uzun sürüyor. Video kaydı da çok uzun sürüyor şu an. Yani uzatmalar olmayacak. Diego Maradona aldı topu. Geçtik. Verdik pası. Belletti aldı. Beckenbauer, Neymar. Neymar orada. Neymar geçti. Neymar geçiyor. Rodri izin vermedi. Cafu'nun pası Kostic'e. Kostic bir top denemesi Jamal Musiala'ya geçmiyor. Cannavaro verdi Messi'ye.
Herhalde ben de daha bir gol da bulamam. Diego Maradona. Jamal Musiala aldı. Bir ara top denemesi. Erling Haaland yazardı onu aslında ama offside. Oliver Kahn oynadı Cafu'ya. Cafu almaya çalıştı, alamadı. Pele oyunda hala ama. Maradona. Pas Gareth Bale'e. Roberto'ya geçtik. Gareth Bale bomba denemesi Oliver Kahn son anda. Son anda Oliver Kahn. Bakalım atabilecek miyiz orta? Orta açacağız. Gareth Bale kullandı. Açtık ortaya Batistuta. Tekrardan bir koşu vuruşu. Bu seferki seçenek yapalım. Rodri. Koşucu olmadı. İlk maçın olabilir. Cannavaro kafa. Maradona. Kafayla Erling Haaland döndü. Pası Erling Haaland'a geçebilecek mi? Erling Haaland alamadı. Rodri. Jamal Musiala yere düştü orada. Pele, Serginho uzaklardan bir şut. Pickford izin bırakmadı. Uzatmaların ilk devresi durum 3-3. Rakibimiz attı. Sonra biz tekrardan cevap verdik. Çok güzel oynuyor. Yani iyi paslaşıyor. Ama biz de iyi oynuyoruz. Erling Haaland. Geriye uzun top. Aldı Erling Haaland. Pası geçmiyor. Aldı Theo. Musiala'nın pası Erling Haaland. Kostic pası geçmiyor. Rodri düştü yere artık. Verdik. Diego Maradona'nın pası Jamal Musiala. Bir tek top düştü Kostic. Kostic çıktı kalecisi. Erling Haaland üstten dışarıya. Çıkardı Oliver Kahn'ı. Olmuyor ama. Rodri vuracak kafayla olmuyor. Çok yoruldu. Theo. Jamal Musiala. Cafu. Beckenbauer. Böyle vuracak direkt. İki.
Dediğim gibi çok iyi oynuyor. Cafu verdik pas olmuyor. Gitmedi. Theo Hernandez vuracak kafayla. Verdik pası. Jamal Musiala'nın pas geçebilecek mi? Costa kimse izin bırakmadı. Biz elimizden geleni yaparız. Theo aldı pası. Yanlış yere attık. Verdi. Jamal Musiala aldı. Şimdi Kostic. Verdi pası Theo. Geri aldı Kostic. Kostic'in bir ortası. Erling Haaland yok orada. Erling Haaland vuramadı kafaya. Dakika 118. Gol atmamız lazım. Aldık tekrardan. Aldı Edgar Davids. Bir top denemesi. Erling Haaland verdik. Filip Kostic deneyecek ama olmuyor. Ayağına tam oturmadı top. Gareth Bale gidiyor. Gareth Bale vurabilecek mi? Vurdu direkt. İkinci pozisyon. Vurduk. Yandan dışarıya 4-3 kaybettik. Diyecek bir şeyim yok. Bu kadroyla yenmek yakışırdı zaten sana da. Eline sağlık. Çok güzel bir maçtı. Skoru ben son dakikalarda elimde tutamadım. Diyecek bir şeyim yok. Çok çok eline sağlık. VS attığımız için de teşekkür ediyorum seninle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.